Evet arkadaşlar, bugün Ağustos'un 19'u 2013 yılındayız. Kadir Tezer, abisi Mustafa Tezer'le yine motosiklet ayağıyla diyelim geldi. Viyana'yı tepeden şöyle bir temaşa ediyor. Viyana çok tarihi, turistik, güzel bir şehir. Temiz, düzenli, mimari yapısı hoş bir şehir. Gördüğünüz gibi Viyana'nın her tarafını şu anda buradan görüyoruz. Burası Viyana'nın zirvelerinden bir yer. Olay şu şekilde. Tarihi süreç içerisine baktığımız zaman şu anda görmüş olduğunuz asıl Viyana 1683 yılında o görmüş olduğunuz yerde merkezi bir çekirdek bir şekilde birinci Viyana olarak inşa edilmiş. Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na başkentlik falan yapmış. Tabi buralar gözde yerler olduğu için bizim Osmanlı ordusu, Osmanlı padişahları buraları şey yapmışlar, istemişler. Karşıdan buralara kadar gelmişler. Viyana'yı muhasara etmişler. Gördüğünüz yerleri. Fakat şu anda bulunduğumuz kale gibi bir yer. Burası Polonyalıların ve Ukrayna birliklerinin birleşerek geldiği ve daha sonra Osmanlı ordusunu bozguna uğrattığı bölgede bulunuyoruz. Gördüğünüz yerler eskiden tabii ki şu anda gördüğünüz yerler o zaman yoktu. Demin gösterdiğim yerler ise birinci Viyana belirli bir noktasından etrafına kadar vardı. İşte buralar ormanlık, arazi vesaireydi. Polonyalı ve Ukraynalı birlikler toplanarak Osmanlı ordusunu bozguna uğrattılar. Viyana'yı almalarını bu bölgelerde toplanarak, bu kalede buluşarak Avusturyalılara yardım ederek bizim Viyana'ya girmemizi engellediler. İşte şu anda gördüğünüz nokta birinci Viyana dedik. Ve buradan da savaşı biz kaybetmiş ve geri dönmüşüz. Sağ olun, var olun.